Kentsel dönüşümden faydalanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek bir şey var. İlk önce mevcut binanızda deprem risk raporu almanız lazım. Bunu da sadece ve sadece Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan yetki almış, lisanslandırılmış şirketlerden temin edebilirsiniz. Bunun dışında temin almış olduğunuz raporlar kesinlikle bakanlıkça onaylanmayacaktır ve kentsel dönüşümden faydalanamayacaksınız. Tektaş Kentsel Dönüşüm bu şirketlerden bir tanesidir. İlk lisans alan şirkettir. Bunun dışında da diğer illerde de aynı lisans almış, bakanlıktan lisans almış şirketler var. Bunları da şöyle ulaşacaksınız. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın web sayfasına girdiğinizde orada bir Türkiye haritası var. Bulunduğunuz ile tıkladığınızda oradaki yetkili lisans almış şirketlere çok rahat ulaşıp mevcut binanıza deprem risk raporu alıp kentsel dönüşümden faydalanabilirsiniz.